Neden bir tanem söyle canım.
Baylar, bayanlar, merdivenden kayanlar. Bu pahalılıkta sanata, sepete, tiyatroya paraya yatıramayıp kredi kartına 40 kat takla attırıp ay başına gün sayanlar ey. Lütfen rahat etsin içiniz. Çünkü kent konseyi tarafından ödendi bilet paranız. Aşk şiirini öyle okumaya başladım. Değil mi? Diyelim yağmura tutuldum bir sabah. Evimizin penceresine koştum, hemen perdeyi araladım. Bir duvarın önüne dayadılar, böyle duruyoruz burada. Bu 4'ü 14 kabul edin. Duvara bakıyoruz. Başımızda bir ne gelecek inşallah, nerede duracak diyorum. Neyse ki pantolonda durdu. Ben bir rahatladım. Efendim neymiş?
Sevgili misafirlerimiz, Kent Konseyi olarak sizlerle bu anlamlı tiyatro deneyimini paylaşabilmek, bir arada olabilmek çok değerliydi bizim için. Hepinize tekrardan teşekkür ediyoruz. Yine sizlerle buluşmamıza destek olan, bizlere ev sahipliği yapan Atakum Belediyesi'ne, Atakum ve Atakum halkı için yaptığımız, yapacağımız tüm çalışmalarda konseyimize her zaman destek veren Atakum Belediye Başkanımız Sayın Serhat Türkel'e büyük bir içtenlikle teşekkür ediyoruz.